Eşan Sultan ne dedi? Altın madalyaları almadan,
Eve gelmek yok.
Türk bayrağını dalgalandırmadan eve gelmek yok dedi.
Bir daha de bir daha. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Polislere yakalanmışlar. Polisler denizden çıkmalarını bekliyor.
Lucky Cheskar hadi.
Çık ulan. Ulan. Kork benden çık. Bak nasıl çıktı, korktu benden. Çok korktu değil mi?
Kesin YouTube
<laughs>
Yedin onu, yedin onu, yedin onu. Ha bir careful şimdi.
He ya, ne yapacak değil mi, yazık. Şimdi şerefsiz. Aynısını dedi ya.
What are you doing? Uçuyoruz. Ha? Uçuyoruz. Uçuyoruz. Really?
Hello everyone, this is a final call for holding a boarding pass in Jetstar flight JQ474.
Azi, what are you doing? Azi, ne yapıyoruz? Sıramızı bekliyoruz ha? <laughs> Saklanıyorsun ama çok şey çekeceğim. Haberin olsun. Yüzünü çok çekerim ama. Evet, ne yapıyoruz? Queensland'deyiz. Uçaktan indik. Arabamızı kiraladık. Yollardayız. Hocamız önümüzde. Takip ediyoruz. Değişik hissediyorum. Ne bileyim. Annem video çekmiyor ya da Oğuzhan çekiyor. Ben konuşuyorum. Anne yok. <laughs> Evet, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şu an geri hava alanına gidiyoruz. Havalimanına gidiyoruz. Niye? Arkadaşlar, Melbourne'dan arkadaşlar geldi. Onları almaya. Bizimle turnuvaya katılacak arkadaşlar. İki araba gidiyoruz. Arkamızda bir araba var. Onları almaya gidiyoruz. Evet, geldik havalimanına. Herhalde buradalardır. Bekliyorlardır ya da çıkmak üzerelerdir.
Bugün biraz antrenman yaptık. Ufaktan videolar da çektik. Yolları karıştırıyormuşum gibi oldu da. Ufaktan antrenman yaptık. Biraz videolar çektik, şey yaptık. İyi oldu. En azından bir de yeni sistem varmış. Onu denemiş olduk. Saat kaç? Saat 9:53. Gold Coast 9:53. Melbourne'da saat 10:53.
Sen oradan içindeyken çekindin mi?
<laughs> Yok, çekilmedi hocam.
Yarın çekiliriz.
Tamam hocam.
Şimdi bu anahtarı biz şeye verelim.
Bir daha de bir daha. Aleyküm.
Punch, punch. Good job.
Hocam bana aferin.
Good job. Punch, punch.
Yersin sen onu.
What happened? Yeah, that's good. Why'd they have a timeout? What happened?
Aferin.
Good job. Yeah. Good job. Get up. Move around, move around, move around. Move around.
Yedin onu, yedin onu, yedin onu. Ha, be careful şimdi.
Go, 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 press.
Ha, dikkat et
You're up, you're up, you're up.
He. Evet, dikkat et şimdi.
Come on.
Yeme tıptaki.
Easy, easy. Calm down, calm down, calm down. Go, go, go. Hey, calm down, calm down.
That's it.
Come on, careful. Good job!
Let's go!
Easy, yeah? Good job!
That's it! Let's go!
Come on! Come on!
Aferin.
Nice. Block, block, block!
Let's go! Block that!
Block! Block!
Come on, Hassan!
He should just waste time now.
Yakala onları, yakala onları.
You got it, you got it, you got it.
You got that!
Easy.
Ha.
Easy, easy.
Tamam, konsantre ol, dinlen biraz, dinlen biraz.
Come on!
Oh.
You got this in the bag!
Oh, come on now. It's gonna get a warning.
You got that in the bag!
Ha, dinlen biraz, dinlen biraz.
For what? 2 points.
4, 4.
What?
4.
What did he do? Oh, teacher, that's why. Come on, keep going. You got it.
Come on, Hassan! Let's go!
Get him out. Yes!
Let's go!
Good job.
Yeah.
Force him out. Hey, force him out. Come on, it's not like
Don't get in the corners!
Vur ona, vur.
Push him out!
Push him out. Push him out.
Push dedik. Hadi o da bitti, o da bitti.
Push him out.
Come on, come on, Rajan!
O da bitti.
Let's go!
Alright, what?
Kick!
10, 5 seconds.
Hadi o da bitti. Hadi.
Go! Keep on kicking!
That's it.
Yeah. Yeah. Go.
Aferin.
Yumruklara dikkat! Gelmesin! Ortaya gir, ortaya!
Go, push him, push him. Get him, push him, push him. Yes, good job.
Sertçe vur hadi!
It's alright.
Sertçe hadi!
Yumruk yeme, yumruk yeme.
Yumruklara dikkat abi, sallıyor hadi!
Hadi vur.
Yes! Hadi! Hadi!
Hadi!
Push him, push him, push him out.
Yumruk atmasın, yumruk atmasın, çıktı!
This guy's punching his face.
Hadi! Sen!
Elleri kaldır!
20 seconds.
Elini kaldır!
Push him out. Yeah, attack.
Elleri kaldır!
Block. Don't move back. Don't move back. Yes.
Kafaya dikkat et.
Keep going. Get him out.
Hadi.
Get him out. Aggress. Move him. Get him. Yes. Go, go. Yes.
Hadi.
Move him. Move him back.
Hadi.
Yes. Move him. Move him back.
Hadi!
Oh, shit. Move around.
Hey! Çak! Bitsin! Hadi çak!
Hadi. Oy! Oyun başladı da zıpla!
Move around.
Zıpla içeri, zıpla! Zıpla! Hadi vur! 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 Acıma, acıma, hadi! Hadi! Aşağı doğru hadi!
İt onu it. Block your chest guard hadi.
Come on.
Yanmasın işte hadi. Hadi vur. Hadi. Hadi. Girsene 5 saniye.
Come on.
Get him out. Force him out.
Hadi gel. Gir.
Tell him not to do front kick.
Kalkın.
Don't be scared. Tell him not to. Tell him to push him out. Push him out. Go forward. You can't.
Yeah, get it.
Yeah, push him. Get him out. Get him out. Good job. I keep doing that.
Hey, keep pushing him out.
Keep pushing him out.
Yumruklara dikkat et.
Push him out.
Dikkat et.
Push him out. Push him out.
Dışarı dışarı.
Good job. Keep going. Go, go, go. Go.
Durma durma.
Yes. You're winning.
Hadi.
Hadi, don't stop.
3-1 öndesin hadi.
Don't stop.
Bas. Zıplama hadi. Hadi vur. 20 saniye hadi. Hadi.
Hadi.
Come on.
Dikkat.
You have to get him out.
Hadi dışarı dışarı.
10 seconds. Push him out. Push him out.
Hadi.
Oh, come on. Yes. Get him out. Get him out. Aye, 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 aye. Come on. Aye. Time. Waste time. Waste time. Hey, tell him to time waste.
Durma durma. Puanları al.
Yeah, dolma, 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 dolma.
Come on, you're winning. Come on.
Adımı yor adımı yor.
Just move around. Move around. Move around. Don't attack.
5 saniye 5 saniye.
Don't attack. Good job. Good job. Hey, it's okay. Good job.
Oğuzhan nasıl yatıyorsun ya?
Evet, polisleri görmüşler. Ben burada size olayı kısaca anlatayım. Polisleri görmüşler. Denizde yüzen 3 kişi polislerden kaçıyor. Artık ne için kaçtıklarını bilmiyorlar ama. Olcan gibi bilmiyor yani. Yani bunların ne için kaçtığını biliyorlardır. Suçlular sonuçta herhalde. Denize giriyorlar yakalayamasın polisler diye ama polisler ne yapıyor ne ediyor, bunları denizden çıkartıyor. Konuşuyorlar falan işte. Artık ne yaptılar ama çocuklar yani küçükler, hani şey değil, büyük değiller. Gördüğünüz gibi çocuk da olsa işte şey de olsa küçük de olsa kelepçe takıyorlar ve sürükleyerek götürüyorlar. Şimdi biraz sonra şeye koyacaklar, polis arabasına koyacaklar. Polis arabası da böyle ama arka taraf alçak oluyor ve dizlerin üstünde kalabiliyorsun sadece o bölümde. Üstüne de demir kapı koyup tekrardan iki kapı daha kapatıyorlar. Yani içerisi çok küçük.
Uçağımız uzamış. 8.35'te kalkacaktı, 8.47'de kalkıyor.
Eyşan Sultan ne dedi? Altın madalyaları almadan,
Eve gelmek yok.
Türk bayrağını dalgalandırmadan eve gelmek yok dedi. Dedi dedi abiler şimdi geliyor. Boyunlarında altın madalyalarla geliyor değil mi?
Elhamdülillah.
Maşallah oğullarıma maşallah. Hadi bakalım biz de şimdi havaalanına gidiyoruz. Akşam gece saat 12'yi 5 geçiyor. Uçaklar indi şimdi. Biraz sonra çıkacaklar. Biz de gidiyoruz. Eyşan korkuttu onları, o yüzden yendiler. Değil mi Eyşan?
Tabii canım.
<laughs> İkisi de nasıl güldü ama biliyor musun? Sakın eve gelmeyin diyor. Kapıyı açmayacağım size diyor. Altın madalya almazsanız diyor.
Yani.
Kuzum benim. Biraz önce biraz uyudu. Ben ütü yaparken biraz uyudu kendisi. Ondan sonra kalktı. Hadi dedim abileri almaya gideceğiz. Hemen eşofmanlarını giydi çıktı. Kuzum benim.
Normalde uçaklar 12.10 geçiyordu. 12 12 10 geçe iniyordu.
Hı hı.
11.45'te mesaj attı Olcan. O diyor pilot biraz deli çıktı diyor. Bastı herhalde yolda diyor, erken indik.
<laughs> Biraz hızlı gelmiş değil mi?
Ama rötar yaptı dediler. Sonra rötarı belki de iptal mi ettiler?
Yok yok, kalkışlar yine 15 dakika geç oldu da.
Allah Allah.
Kalkışlar geç oldu.
Hayırlısı. Sağ salim geldiler ya şükür. Cam biraz kirli ama olsun. <laughs> İnşaat arabası sonuçta bu, o yüzden. Değil mi?
Tamam.
Yani. Yani lükse kullanılmıyor. İnşaata gidip gelmiyorsunuz mu siz bununla?
Aynen öyle.
O yüzden hani böyle temiz bir araba beklemeyin yani. Temiz cam beklemeyin. Hani yazacaklar çünkü.
Buranın geri çekmiş.
Hocam bir silseydim bari falan filan diye de. Bu şeyden pick up dediği burası sol taraf mı? Çok değişti şeyler ya herhalde.
Orası sadece otobüsler içinmiş.
Yok pick up diyor ya, bu sağ tarafı diyorum ben. Line 1, line 2'de.
Şunu sorsana. Olay Olcangil geldi mi?
Uleyn. Uleyn. Geldi mi bebelerim benim? <laughs> Paşalarım benim. Dur biz yukarıdan gidecektik ama. Nasıl gidecektik? Ha buradan mı gidecektik? Ha. O zaman şey aşağıya inip gelecekler. Biz yukarıdan gittik. T1, T2 yazan yer yukarı değil mi?
Yok yok, inişleri burası da.
Bilmiyorum. Heyecan yaptım bir dakika. Çık ulan. Ulan. Kork benden çık. Bak nasıl çıktı, korktu benden.
Çok korktu.
Çok korktu değil mi?
O da kesin YouTube seyrediyor.
<laughs> Oğuzhan da diyor ki senin hiç korkulacak bir tipin yok hani diyor. Sen çok komiksin aslında diyor. Allah'ım. Hadi bebelerim gelin. Bu sol tarafta bir yerdedir şimdi onun.
Bak bir dakikalık duruş yeriymiş sadece. <laughs>
Bir dakikalık mı? Bizim köyde bir dakika yarım saatte geçiyor dersin. Ha, bir dakikada da çekici gelecekti sanki değil mi? Yalancılar.
Değil mi?
Ha, hemen bir dakika yanında da çekici işareti. Çekici gelmez de bunlar güzel hemen plakaya giydirirler.
Şey var ya.
300 dolar.
Ha, direkt yazıyorlar.
Hemen direkt yazıyorlar 300 dolar.
Ne olacak? Şurada akşama kadar 10.000 tane araba gelse 110 liraysa 1000 kişi. Yukarıda var ya çünkü.
Bir de aynı plakaya da yazıyorlar da ben
300 dolardan 300 bin dolar. Şaka değil.
bir günde 4 kere yemişim ya.
Evet.
Aynı adam, aynı polis yazmış bir de bana. Bir günde 4 kere aynı yerde.
İki kere giderken yazdıysa, iki kere de çocuklar alırken yazdıysa.
2 kere ha. İşte.
O da onun işi ya. Ne yapsın gariban? Ekmeğini oradan çıkartıyor.
He ya, ne yapacak değil mi, yazık. Şimdi şerefsiz.
Şerefsiz.
Aynısını dedi ya.
Ay madem bir tane yazdın, iki tane yazdın.
Ha geliyorlar, geliyorlar.
Şey yapsan.
Geliyorlar bak, gel gel aşağı gel.
Neredeler?
Gel bu tarafta, bu tarafta gel. Eşo gel. Atla gel oğlum.
Atla gel Eyşan. Eşeğe binme, atla gel. Ay, espri yaptım ya. Bundan inmek de bayağı bir zor oluyor ha. Uleyn. Uleyn.
Who's back? Back again.
Ozi. Ozi. Aa, abisi. Abisi, abisi, abisi. Ah. Ah.
Hoş geldiniz.
Eyşo'ya taktı. Ah. Ay abisi. <laughs>
Almışlar mı?
Getiren ona takıyor.
He?
Oy Allah'ım.
Almışlar mı?
Maşallah paşalarıma ya. Oğlum benim ya. Aferin oğlum. Paşam benim.
It's real gold spider.
<laughs> We done a bite test.
Ozi. Özledin mi beni? He? <laughs> Çıkma. Döverim seni. Eşo. Eşo. Bir göster, bir göster, bir göster, bir göster. Oo, ne kadar ağır.
Taekwondo Open.
Sertifika nerede verdiler?
Oo, sertifikalarına bak annesi.
Ay. Aferin paşalarıma ya. Onlar kırışmasın ama.
Ama ben size hediye aldım.
Kırışmasın.
Ben size hediye aldım.
Hediye mi aldın? Buzdolabı süsü almasaydın. Sakın. Bu yüzden yazan buzdolabı süsü mü aldın yoksa?
I got Queensland P plates as well.
<laughs> Ben o gün düşündüm biliyor musun? Peyleri götürmedi dedim. Ama orada değişikmiş bak, gördün mü?
Yeah, o
Eyşan çok güzel. Ne kadar ağır Eyşan. Tarçınla Biricik de içeride.
Tişört aldık.
Aa.
Herkesin ismi yazıyor üstünde.
Gerçekten.
Yani katılan herkesin ismi yazıyor üstünde.
Ne kadar güzel yapmışlar.
Türk bayrağı.
Bayrakla geziyor paşalarım benim ya.
Eşo süsü nerede ya? Bulamadım.
Buzdolabı süsü mü? Bak döverim ha. Döverim. Buzdolabı süsü mü aldınız Ozi bize? Ya gıcıklık yapmış ya. Dedim ki buzdolabı süsü almayın sakın bize dedim ya.
Eşo bir sen anne bir Eyşan'a.
Mahsus yaptı ya. Eyşan. Neyse ki porselendeymiş, kırılmaz. Bak görüyor musun? Görüyor musun? Aa.
Gold Coast'ta özel başka bir şey yoktu ama.
Bak bu güzelmiş işte.
Bunu sen koleksiyon yapıyorsun, Eyşan da koleksiyon yapıyor diye.
He. Bu güzelmiş Eşo.
Bak yarışmaya katılan herkesin ismi burada yazıyormuş.
Bunlar da buraya yapışır.
Ha, yarışmaya bu kadar kişi katıldı değil mi?
Yeah.
22 kulüp.
22 kulüp.
Bizim kulüp 3. geldi.
Valla.
Madalya aldık. Şey var.
Kupa aldılar ya.
Kupa aldık.
Gördün mü? O üçüncü geldiklerinden almışlar işte. 22 kulüpten, Avustralya'daki 22 kulüpten.
Aferin aslanlarıma ya.
Aferin paşalarıma benim. Eyşo çok güzelmiş o. Hadi. Hadi bakalım.
Ha? Onlar gitti.
Hadi gidelim. Gidelim. Nasıl özlemiş, nasıl özlemiş. Bak ya. Bak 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 nasıl özlemiş. Allah'ım Allah'ım. He, özledin mi? Allah, nasıl özlemişler. Biricik high five yap. High five yap. Gülmesine bak. Nasıl gülüyor, nasıl gülüyor bak. Gördün mü gülmesini?
Yeah.
Sırıtıyor bir de yavrum. Eyşo. Eyşo.
Gözün aydın.
Gözün aydın.
Ne zaman gelecekler, ne zaman gelecekler?
Ay evet.
Siz gittiniz gideli.
Evet, evet. Ne zaman gelecekler, ne zaman gelecekler? Saat kaçta gelecekler, kaçta inecekler, kaçta inecekler? Geldiler bak çok şükür.
Bizim uçakta daha yeni inmemiz lazımdı normalde.
Ha?
Pilotu söyledim, biraz bastı havada.
<laughs> Kıyıdan kıyıdan gitti yeydin lan.
Yok, hemen hemen git dedim.
Ha.
Gelen var dedim.
Oo, tamam o zaman.
Tarçın kilo mu almış?
Tarçın evet kilo almış. Biricik ama aa. Biricik kilo almadı.
Tarçın. Oynuyor. Oynuyor. Kilo almış. Kilo almış. Kilo almış.
Evet kilo aldı o.
Kilo almış.
Tarçın büyüdü. Büyüyor maşallah.
Oynuyor.
Of of. Yemek yediniz mi?
8, 10.
Yemek yedik mi?
Hı.
En son...
Nerede yiyecekler?
Uçakta.
He.
En son uçağa binerken mesela hani
It's not shame.
Yok.
Yok.
yemediler tamam. Nerede yiyecekler? Çıkacakları yerde orada uçağa binmeden uçakta hani
Uçakta.
uçakta kekle meyve suyu mu verdiler?
Hiçbir şey.
Vallahi
İstiyorsan su, kahve.
2 saat boyunca sadece o mu?
Yeah, başka bir şey yok.
Puh deseydin ya.
O da bir kez zaten.
Puh deseydin. Koca Queensland'e gittik geldik deseydin yani.
Bu bahsettiğimiz yol da 2,5 saat.
4-2 saat.
Türkiye'deki şehirler arası otobüste bile deseydin bir tane kekle bir tane meyve suyu veriyorlar 2 saatte deseydin. <laughs> Değil mi?
Evet.
Ama ne zevkli oluyor değil mi o otobüslerde öyle verince? Böyle hiç yememişsin gibi böyle bir zevkle yiyorsun onu. Vallahi. Hadi bakalım. Eve doğru gidelim.